Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu arada Macera Tüneli'ne hoş geldiniz. Biz maceracı iki kardeş olarak size bugün bir video çektik. Ne videosu diye soracaksınız. Tabii merak etmeniz çok normal.
Riskli bir video.
Şimdi taş kağıt makas yapacağız. Kazanan babamı arayacak ve babama hayır dedirtmeye çalıştıracağım.
Ben de
Mesela diye bir dakika içinde tabii. Bir dakika içinde en fazla hayır dedirten kazanacak. Ve kaybeden de teyzemi arayacak.
Ay, teyzemi hiç aramak istemiyorum. Teyzem çok sert
Ben mesela diyelim 5 tane hayır dedirttim bir dakika içinde. Nehir 2 tane, ben kazandım. Cezamız da şu olacak. Her zamanki gibi cezamız acı sos.
Teyzem nasıl hayır dedirteceğim? Teyzem bana hiç hayır diyemiyor ki. İnşallah teyzem tutmaz.
<laughs>
Sütlaç yap diyeceğim, kadın getirir kapıya kadar ya, o derece.
Hadi.
İnşallah kaybederim. Ay kazandım.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Of ya.
<laughs> Babam aldı.
Of. Ya lütfen değiştirelim.
Babamı diyeceğim ki, baba diyeceğim. Ya bir şeyler uyduracağım ben.
Ben de buradan süreyi açayım. Evet tabletten açacağım.
Evet, arıyorum.
Bence babamın.
Ayarla süreyi.
Dur zamanlayıcıdan alayım.
Ay, çabuk.
Çok zor ya.
Saate girsene geri zekalı evlat.
Dur be.
Hayır, buradan bir dakika.
Abla buradan başlatacağım işte, durduracağım.
Hayır, başlatmayacağım. Burada bir dakikaya ayarlayacağım. Bir. Bir, bir, bir.
Ne kadar akıllı.
Başlat.
Abla iyi misin? 1 saat 11 dakika.
Ha.
Abla buradan başlatacağım işte.
Evet, oradan başlasın. Arıyorum.
Dur, birisi yeni macera tüneli yeni yap.
Bırak şimdi onu.
Ay arkadaşlar çok zor ya. Alo dediğinde başlatacağım. Meşgule açacağım.
Meşgule açacak büyük bir ihtimalle.
Çünkü kontrolümüz gitmesin diye yapıyor. Ama açabiliyor. Çünkü bazen yanlışlıkla açıyor. Böyle şey
Hadi baba. Bir de uyuyormuş Nehir. İşten geldi yorgun argın. Ya acıdım şu an babama.
hep hayır der. Hep hayır der ama çok kolay.
Uyuyor uyuyor, acıdım. Dayıma yapalım o zaman. Dın dın dın. <laughs> Of, dayımdan çok korkuyorum.
Of ya. Evet arkadaşlar vazgeçtik. Dayımı yapıyoruz. Tamam. Bir daha taş kağıt makas yapıyor. İnşallah teyzem çıkar. Yatıp kalkıp teyzeme dua edelim.
<laughs> Kazanan dayımı alıyor, kaybeden teyzemi.
Ben kaybeden dayımı alsın. Çünkü ben dayımı almaktan korkuyorum.
Tamam. O zaman kazanan teyzemi alıyor.
Ya da ben dayımı alabilirim sen istiyorsan.
Ha.
Alabilirim dayımı.
Yok yok, taş kağıt makası. Bir dakika, kaybeden mi dayımı alıyor?
Kazanan dayımı alıyor.
Tamam. Taş kağıt makas.
Taş kağıt
Taş kağıt makas.
makas.
Hayır ya.
Ya her türlü teyzem yani. Sıkıntı yok bende.
Hadi bismillah. Aa, Betül ablamı arayalım.
Aa, kazanan Betül ablam oldu. Hayır, sen Betül ablam ara.
Evet, hadi bir daha yapıyor. Evet, ben Betül ablamı arıyorum.
Betül ablam hep hayır. Ya hayır, şaka yaptım.
Betül ablam mı? İyi de bak şimdi taş kağıt makas yaptık yani.
Şaka yaptım. Ya bana ne, küstüm, bana ne, küstüm, hayır oynamayacağım. Haksızlık değil mi?
Arıyorum.
Bana ne?
İyi de bir şey söyleyeceğim. Taş kağıt makas.
Konuşmayacağım abla seninle ya. Konuşma benimle.
Başka bir görüşme yapalım sen.
Abla bak şimdi taş kağıt makas yapacağız.
Tam dayımı arıyor. Dayımı arıyor.
Sonra sen onu ararken Betül ablam dönecek. Şeyi yedim. Hadi bırak.
Hayır tamam dur dur. Dayımı arıyor.
Ya abla ben oynamayacağım. Şimdi videoyu kapatacağım bak.
Dayımı arıyorum.
Betül ablam sana dönecek geri.
Dönmez dönmez.
Akıllı.
Meşgul açacak bir de. Korkuyorum ben dayımdan.
Niye korkuyorsun? Niye korkuyorsun?
Ay.
Dayım bana hep hayır.
Bir dakika ne desem?
Meşgule attı çünkü o geri dönecek.
Meşgul. Hadi bismillah. <laughs> Of çok korkuyorum.
Ay çok korkuyorum. Ben hiç yapmak istemiyorum dayımı.
Sakın sessiz olacağım. Ay.
Amcamı mı arasam ben?
Hayır.
Yok ya.
Arıyor.
Hadi başlatıyorum. Hadi abla.
Alo. Ne yapıyorsun dayı? İyiyim valla ben de. Sana bir soru soracağım. Biz bu hafta sonu mu halı sahaya gidecektik? Ne? Bugün değil mi? Ha, hafta sonu değil. He, bir boşluğunda gideriz tamam. Öyle aradım merak ettim işte. <laughs> Ya ne bileyim. <laughs> Öyle. Bir de ha? Ne? Evdeyim oturuyorum neyle? Ne?
0 arkadaşlar, 0.
Yo.
Zero. Zero. Zero.
İyi o zaman. Hadi ben kapatıyorum. Hiç kimse, Nehir'le ben. Tamam hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, hiç hayır dedirtemedi.
Hayır bir dakika. Gerçekten bir tane dedirttim. Dayıma dedim ki dayı dedim bu hafta sonu halı sahaya gidiyor muyuz? Hayır dedi. Bu hafta sonu değil haftaya gideriz dedi.
Tamam, bir kez hayır dedirtti. Ben şimdi amcamı arasam, amcam
Hayır amcam değil teyzem.
teyzem kadına börek getir desem getirmeyecek.
Hayır demez getirir.
Dur.
Senin işin zor.
Teyze diyeyim akşam babamla size gelelim mi? Ne diyorsun?
Hayır o çok ağır olur Nehir.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? <laughs> Döver teyze beni laflarıyla telefonda döver. Ben arayacağım, haksızlık.
Meşgule açacak. Çok heyecanlı. Ses açayım. Bir şey mi arıyorsun? Benim de sesim arıyor.
Dur teyzem önce bir dönsün.
Dönmezse
Teyzem meşgul.
7,5 liramız kalmış.
Sen salak mısın ya?
Hı? Niye? Ne yaptın?
Kalan parayı niye söylüyor? Özürlü ya.
Alo? Ne yapıyorsun teyze? Teyze şimdi size gelelim mi? Yok ya ne yapıyorsunuz teyze? Yok bir şey ya, ablama diyordum, dayıma falan boş versen. Ben sana demiyordum bir şey. <laughs> Teyze birkaç kez hayır der misin? <laughs> Hayır de hayır. Bak bir kez dedim. Bir daha hayır de bir daha.
Ay.
Teyze ya. <laughs> Teyze hayır de. Ya of teyze ya. Of. Hayır de diyorum sana değil mi? Teyze video çekiyorduk, hayır dedirtme yarışması. Ablam dayıma bir kez hayır dedirtti. Ben sıfır dedi, kaybettim. Bir kez ama onu da zoraki zoraki. <laughs> Teyze sakız mı çiğniyorsun?
Ay.
Ne? WhatsApp silindi.
Instagram'da.
Ha, Instagram'dan atabilirdi.
Ya da SMS. Evet bana öyle yapmıştın teyze.
Diyor ki N harfiyle başlayan şey açacağım. Söyleyeceğim, ben seni arayacağım, ben konuşmayacağım. N harfiyle başlayan hayvan. Neon balığı vardı ya teyze.
Ben onu söyledim. Neyse kapat.
Neyse hadi. İyiyiz, neyse hadi görüşürüz, videodayız. İyiyiz, videodayız. Video çekiyoruz. Sence? Tahmin et bakalım. <laughs> Evdeyiz. Evde evde. Benim de ağrıyor. Hı.
Gitti gitti. Teyze tamam gitti. Hadi ben sana sonra söyleyeceğim. Hadi bay bay. <laughs> Hayır de diyor. Bana ne diyor ya?
Hayır ama onu zoraki söyledin yani, o yüzden sayılmıyor. Nehir acı sosu yine yiyen, yine kaybeden, yine kaybeden.
Hayır ceza yoktu.
Hayır söyledik ya videonun girişinde.
Abi ceza. Ben hiç duymadım.
Cezamızı.
Ben bilmiyorum.
Sen duymamazlıktan ve yine kaybeden, yine Nehir yani.
Ya ama abla lütfen. Ya lütfen bu boks eldivenleriyle bir tane yumruk falan at ama acı sos istemiyorum.
Çok pis vururum Nehir.
Ya vur vur acı sos nasıl? Hadi bir tane tokat at bari.
Arkadaşlar yine de ben de fazla dedirtemedim ama olsun, bir tane dedirttim. Bu videomuz da böyleydi.
Teyzem komik ama. Hiç hayır de diyorum.
Teyzem diyor.
Taktik mi olmuşum? Hayır de diyorum. Bana ne söylemeyeceğim. Bu ne kadar inat bir kadın ya.
<laughs> Başladı sohbete. Nasılsınız kızlar? Ne yapıyorsunuz falan. O zaman ne yapıyoruz?
Videoyu da burada kapatıyoruz.
Hayır kapatmıyoruz.
Niye? Ne?
Cezanı çekeceksin.
Abla şu eldivenlerle yemin ederim bir tane olur.
Evet hocam. <laughs> Gönderedin. Boks eldivenleri. Hadi bakalım. Nehir çok pis edecek.
Kolum acıyor. Dum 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 dum. O da iyiliğini ver. Bir tane vuracağım ama.
Ters taktım. Allah kahretsin.
<laughs> Ay. Bileydim kazanırdım.
Acı sosa razıydım.
Dayımı alırdım. Hadi çok sert vurma.
Nereye vurayım? Yüzüne mi?
Yüze değil ya, şöyle kola kola sen de. Kıracak, yüzümü koparacak. Ay, çok acıyacak kolum.
Ne yedi ya? <laughs>
Kolumu hissetmiyor.
Ama <laughs>
Bir tane de ben vururum. Olsun. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
omzu çürüdü ama yavaş vurdum. Yavaş vurdum, abartma.
Beğenmeyi, like atmayı ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.